Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar eve geldim. Şimdi arkadaşlar BEGYO hakkında biraz yorum yapacağım. Şimdi arkadaşlar İş Bankası'nın 90 milyon lotu vardı. Arkadaşlar tabii ki de bu adam hepsini aynı anda satmayacak. Tam düşündüğüm gibi arkadaşlar. Adam satmaktan vazgeçti arkadaşlar bugün. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Ben indirmiştim. Evet şimdi şu 15 kademeli takas. İş Bankası'nda 82 milyon var. Takas gecikmeli geliyor olabilir. Tam düşündüğüm gibi şimdi gelelim günlük AKD'ye. Günlük AKD'de arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi İş Bankası'nın alışlarını görüyorsunuz. Şimdi kim satıyormuş? Oyak. Şimdi Oyak neredesin Oyak? Oyak'ın arkadaşlar 6.3 milyon lotu var. Ne kadar satmış? Bir dakika ya, 6.3 milyon lotu vardı. Gel bakayım şuraya. Evet. Şimdi bu değil ya. Dur bakayım sen de bir alta gel. Heh. Şimdi Oyak 1.8 2 milyon desek 6.3 4.3, tamam mı? 4.3 A1 2 milyon desek A1 bunda 4. Oyak'ın 4 A1'in 4. Kuveyt Türk nerede? Kuveyt Türk 4 3.4 3.7 filan. Garantinin lotu çok. Burada arkadaşlar en önemli kurum Garantinin. Yani Oyak, A1, Kuveyt Türk'ün 4 4 4 4 veya 4,5 milyona yakın lotları var. Yani az lotu var. Burada satanlarda sadece Garanti Bankası'nın lotu çok. Yani bu durumda arkadaş İş Bankası'nın aldığı durumlar pozitif. Oyak, A1 ve Kuveyt Türk'ün lotları bittiği anda bunun artı olması gerekiyor arkadaşlar İş Bankası alırken. İş Bankası'nın alışları bugün Cuma günü arkadaşlar artı yapsaydı tekrar bir satış gelebilirdi ama gelemedi arkadaşlar. Pazartesi, salı günü buna dikkat edeceğiz. İş Bankası alırken Oyak, A1 ve Kuveyt Türk'ün lotları bittiği zaman İş Bankası aynı bu şekilde bu alışların aynısını yaparsa arkadaşlar büyük ihtimal pazartesi günü, pazartesi salı yeşil görmemiz lazım dediğim gibi İş Bankası alırken. Burada tahtacı iş. Grafik olarak baktığımız zaman nereyi bekliyorum arkadaşlar? 7 TL seviyesini bekliyorum. Şu şekilde de göstereyim RSI'ni.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar en düşük RSI seviyesi olan 19.21'in altında henüz kapanış gerçekleştirmedik. Pazartesi günü test edecek 19.21'i. 19.21'in altında günlük kapanış gelirse hissede olumsuz düşünürüm ama dediğim gibi hiç gelmemiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi daha önce en düşük 19.21'i görmüş. Burada arkadaşlar 19.21'den destek bulması halinde günlük bazda ikili dip yapmış ve destek bulmuş olacağız. Bu durumda direnç bölgemiz 19'dan 26.31'e kadar yükselmesi beklenir. Bir anda kağıdın yani yükselmesi beklenir. Grafik olarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 19.21'i kaybetmesi halinde hissede bir uçurum başlar ve bundan sonra arkadaşlar grafikteki 7 TL seviyesini görmesi beklenir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Grafikte arkadaşlar 19.21 seviyesini test ederken grafikte de 7.88'i test edecektir. 7.88 bunun destek bölgesi yaptı. 7.80'ye RSI'daki destek bölgesini kaybetmesi halinde direkt 7 TL'ye doğru düşmesi beklenir arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.